Merhaba sevgili Başak Burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir inşallah. Evet, hazır mısınız? Hazırsanız bu muhteşem haftaya 18 Eylül haftasına başlayacağımız, yorum yapacağım ve heyecanla yorum yapacağım bir zaman. Çünkü bu hafta sizin için o kadar değerli ki sevgili izleyicilerim. Aylık burç yorumumu da dinlediyseniz yani artık bu hafta çok güzel enerjiler var. Bir şeyler artık çözüm yolu bulacağınız, tamamlayacağınız bir hafta. Çok uzatmayın. Bakalım kartlarımız ne söyleyecek? Yükseleni, güneşi ve ay burcu Başak olan tüm Başaklar, hadi enerjilerinizi gönderin, beğenilerinizi atın. Yorumlarınızı da ihmal etmeyin, olur mu? Enerji akışında kalalım birbirimizle. Evet, niyetinizi de aldıysanız bu haftaki yorumunuzu yapmaya başlayacağım ama sabırsızlıkla başlıyorum. Kartlar bile bakın <laughs> enerjilerden kıpır kıpır dünya, bakın bir tamamlanma kendisini atmış. Sanırım artık tamamlıyorsunuz bir konuyu, hatta kendinizi tamamlıyorsunuz belki de. Evet, kartlar bile atarken ne yönde atıyor görüyorsunuz sevgili izleyicilerim. Çok konuştum ama güzel gerçekten de yani heyecanlı bir hafta sizi bekliyor. Söylemeyi de unuttuysam bütün Başaklar, bu haftaki doğan Başaklar doğum gününüz kutlu olsun ve artık Terazi burcuna geçiyoruz. 23'ünde 22'sine kadar doğanlar Başak Burcu, bunu da söylemiş olayım. Bazen soruyorsunuz. 23'ünden sonra da Terazi burçları. 22'sine kadar doğanların doğum günü kutlu olsun diyorum. İyi ki doğdunuz, iyi ki varsınız. Ve bu uzun zamandır, belki de 2 senedir ki çok muhteşem bir aya, hatta şu an bu muhteşem bir haftadasınız sevgili izleyicilerim. Bu enerjileri sakın sakın kaybetmeyin, değerlendirin, olur mu? Hadi gel seni de alalım. Evet, para altılısı, kupa üçlüsü, büyücü, para onlusu, aşıklar gözüküyor mu? Şöyle. Evet, değnek altılısı, kılıç kraliçesi, kupa kralı, güneş kartı ve kupa prensi. Evet sevgili izleyicilerim, bakın kartlar bile ne güzel açıldı.
Özene bezene seçmiş olsam bu kadar güzel çıkmazdı yani. O kadar güzel enerjiler var ki kartlara bile yansımış görüyorsunuz. Zaten güneş kartını çıkardıysanız tamam, büyücüyü çıkarmışsınız, aşıklar kartını çıkarmışsınız ve daha ne olsun kupa üçlüsünü kutlamayı çıkarmışsınız. Çok konuşmadan hemen başlamak istiyorum. Evet, para altılısı, bir şeyde adaletsiz davranılmış olabilir size veya siz başkalarına. Veya para konusunda adaletsiz olunabilir. Dengeyi sağlayamamış olabilirsiniz. Bir konuda dengeyi oturtacağınız gözüküyor. Bu zamana kadar dengeyi oturtamadığınız her neyse, ilişki konunuz mu, sağlık konunuz mu, iş konunuz mu, artık hangi konunuzsa, belki evliliğiniz, belki aileniz, hayatınız, arkadaşlarınız, her ne konuda dengesiz bir tutum sağladıysanız onu bitirip artık bir mutluluğa, bir kutlamaya geçiyorsunuz. Bir başlangıç yapıyorsunuz sevgili izleyicilerim. Belki bir konuda bir tamamlanma yaşayacağınız, güzel bir başlangıç yapacağınız. Yani bir konuları tamamlıyorsunuz ve başlıyorsunuz. Bakın başlıyorsunuz, tamamlanmış bir şekilde başlıyorsunuz ama aşkla başlıyorsunuz. Belki bir aşka başlıyorsunuz, çok sevdiğiniz bir aşka başlıyorsunuz ama bu hafta başlıyorsunuz. Bakın ilk zamanları değil de sanki 18-19'u gibi, belki de 20'sine doğru, yani haftanın yarısına doğru aşkla başlayacağınız, ilk yarısı aşkla başlayacağınız bir ilişki, çok sevdiğiniz bir insanı hayatınıza alacağınız gözüküyor. Ama hayatınıza alırken de birazcık böyle konuşacaksınız. Hani kendi değerlerinizden, kendi yaşanmak istediğiniz kurallarınızdan, kendi değer verdiğiniz insanlar hakkında konuşarak başlayacaksınız ve birbirinizin kabul edeceğiniz gözüküyor. Hani benim ailem çok önemlidir. Benim şu sabah şu saatlerde kalkmak, şu saatlerde kalkıp kahvaltı yapmak. Hani böyle kendi kurallarınız her neyse, ben sadece örnek olarak veriyorum. Benim için bu değerler çok önemlidir diyeceksiniz ve karşınızdaki insan da kabul edeceği ve aşkla başlayacağınız muhteşem bir aşk, ama öyle böyle değil, dört dörtlük bir ilişkiye, aşka başlayacağınız gözüküyor. Hatta çocuk da olabilir aranızda. Belki sizin çocuğunuz, belki karşınızdaki insanın çocuğu olabilir. Ama belki de sizin de çocuğunuz olabilir daha sonradan. Ama böyle aşkla tamamlanacağınız bir hafta gözüküyor kiminiz için. Evet, kiminiz için de öyle harika bir iş fırsatı olacak ki bir ortaklaşa iş, hani hem aşkla olur, aşktan bahseder hem de ortaklaşa ikili bir ortaklaşa işten de bahseder. Böyle hoşunuza gitti, sizin nasıl desem kafanızın uyuştuğu, birbirinizle iyi anlaştığınız bir ortak işi, ortaklaşa bir işe başlayabilirsiniz. Hani başlamadan önce biraz önceki dediğim gibi iş yerinde böyle olması gerekiyor veya böyle olunmasını istiyorum. Ben böyle davranılmasını, böyle yapılmasını, Hani masamız bu şekilde olsun. Ben misal olarak veriyorum ama siz kendinize göre, kendi kurallarınıza göre alın. Biraz basit de örnekler vermiş olabilirim. Hani kendi kurallarınızı anlatacaksınız. Benim masama dokunulmasını istemiyorum veya ben telefonlarıma kendim bakacağım gibisinden. Hani bilemedim ama siz kendi kurallarınızı bu şekilde iş ortağınıza anlatacaksınız. Bu şekilde veya iş kurallarımız böyledir. Saat şu saatte açılıyor, şu saatte kapatılıyor. Belki mesai yapacaksınız, belki fazlasıyla iş alabilirsiniz. Hani bunları anlatacaksınız ama kafanız uyuşacak, kabul edecek gözüküyor karşınızdaki. Ve öyle güzel bir iş ortaklığına başlıyorsunuz ki büyücüyle dört dörtlük böyle harika bir iş ortağı buluyorsunuz sevgili izleyicilerim. Ve öyle kazançlı olacak ki şu yoksun kaldığınız, şu adaletsizlik veya şu kazançlarda eksiklik veya birbirinize dengeyi sağlayamadığınız her ne konu varsa öyle muhteşem bir ortak veya aşk alıyorsunuz ki hayatınıza. Böyle artık bir derin nefes alacaksınız. Yani oh diyeceksiniz, böyle bir derin nefes alacaksınız. Bir şeyleri kazandım diyeceksiniz. Hani böyle bir aşkı kazandım, çok mutluyum diyeceksiniz. Belki de böyle bir ortaklığı düşünmemiştim. Öyle harika bir işe başlıyorum ki yani artık kendimi bir zafer elde etmiş, bir şeylerin kazanmışlığının gururunu, mutluluğunu yaşıyorum diyeceğiniz bir gündeminiz olacak sevgili izleyicilerim. Bu anlaşmanız, bu kutlamanız her neyse zaten kendi kurallarınızın üzerine kurulacağı bir iş, kendi kurallarınızın üzerine kuracağınız bir aşk hayatınız başlıyor demiştim. Burada da bastıra bastıra yeniden söylemiş. Geri adım atmayacaksınız. Sizin kurallarınıza uygun bir aşk, bir iş ilişkisi gözüküyor sevgili izleyicilerim. Öyle mutlu olacaksınız ki yani tam benim istediğim gibi bir iş veya da tam benim istediğim gibi bir ilişki diyeceksiniz. Yani kısmet ayağınıza gelmiş. Bakın sevgili izleyicilerim, bu kadar mı kısmetli olurmuşum ben diyeceksiniz. Ve muradınıza eriyorsunuz. Yani artık çözüm yolu buluyor. Üstünüze, üzerinize aydınlık geleceği gözüküyor. Heyecandan anlatamıyorum sevgili izleyicilerim. Dillerim dolanıyor, konuşamıyorum. Özür dilerim buradan. Öyle güzel ki yani tamamlanmayı görüyor musunuz? Çözüm yolu buluyorsunuz. Artık şu tamamlanmak istediğiniz her ne konu varsa çözüm yolu buluyorsunuz. Zaten büyücü bir başlangıç, başlangıcınız ayağınıza kısmet gelmiş. Bu kısmeti iyi gözlemleyin, kaybetmemeye çalışın. İş veya aşk konusunda kimle karşılaşıp da kimlerle böyle bir ortaklaşa imza veya aşk imzası gibi bir ilişkiye başlayacaksanız aşk, iş, hangi ilişki çözüm yolu buluyorsunuz ve tamamlandığınız konu, tamamlanmak istediğiniz konunun çözümünü buluyorsunuz.
Hem iş konusunda hem aşk konusunda bir rahatlama gözüküyor. Bir aydınlanma, bir murada erme, bir çözüm yolu bulma. Önünüz öyle aydınlanıyor ki her şeyi görüyorsunuz artık. Her şey görünür oluyor. Yani o kadar kısmet ayağımdaymış ama ben ayağımın altındaymış, ayağıma ayağıma gelmiş ama ben görememişim diyorsunuz. Ve görüyorsunuz artık elinizin altında, elinizin içinde şu aşkla yapacağınız iş o kadar kısmetli ki. Veya da aşkla yapacağınız bir evlilik, bir ilişki başlangıcı, bir adım atma, her neyse bakın kısmetiyle sizin yanınızda. Kısmet, kısmet ve aydınlık, murada erme. Görüyorsunuz, kısmetleri görüyor musunuz? Yani dilimin dolandığı kadar yok mu sevgili izleyicilerim? <laughs> Daha başlar başlamaz bu haftanın enerjisinin güzel olduğunu söylüyorum. Ve kartlar da inkar etmiyor. Evet, harika bir hafta diyor. Alalım mı bunları, düşüyorlardı. Yani çok kısmetli bir hafta. Bu haftanın kıymetini bilin. Kimlerle işbirliği, kimlerle ilişki yapıyorsanız ama yine de çok dikkatli olun, olur mu? 18'i veya 18'inden sonra 4 tane çıktı. Hadi 4'ünü de alalım o zaman. Kartlar bugün kendisini atıyor. <laughs> Çok konuşma. Ben artık anlat. Aa, imparator çıktı. <laughs> Biraz heyecan yaptım galiba. Sevgili Başaklar, sizin için çok güzel bir hafta çünkü öyle güzel bir haftadasınız ki. Ay, heyecandan böyle çok konuştum herhalde, nefes nefese kaldım biraz. <laughs> Sakin olmaya çalışayım. Sizin heyecanınız mı bana böyle yansıdı bilmiyorum. Çok heyecanlandım. Sanki ben kendim yaşayacakmışım gibi bu heyecanı, bu aşkı, bu başlangıçları öyle heyecanlandım. Umarım çok güzel bir başlangıç yaparsınız, tamamlarsınız. Ama dediğim gibi 18'i eğer ki veya da 18'inden sonra da başlayabilirsiniz. 19-20'si gibi. Bu enerjilerde çok güzel bir başlangıçlar var sevgili izleyicilerim. Daha sonraya da alabilirsiniz. Fark etmez. İsterseniz haftanın sonu da olabilir. Yalnız zaten 18'inden sonra teker teker başlayabilirsiniz. Neye başlıyorsanız harika enerjilerin bulunduğu bu hafta sevgili izleyicilerim, unutmayalım. Çok söylemiş olabilirim ama bu haftanın kıymetini özetlemek istiyorum. Neye başlayacaksınız artık kararınızı verin ve başlayın, olur mu? Evet, imparator, bakın imparator kendi bildiğinden şaşmayan harika bir liderdir. Zaten burada geri adım atmayacağınızı söylemiştim. Kendi dediklerinizi yaptıracağınızı söylemiştim. Bu kartların güzel bir şekilde onaylandığını fark ediyor musunuz sevgili izleyicilerim? Evet, harika bir lider olacaksınız. İş konusunda güzel bir patron olacağınız gözüküyor. Organizasyon ve mantık, kuruluş ve disiplin, liderlik. Disiplinli bir lider olacaksınız. Zaten burada benim istediğim koşullar altında, benim şartlarım altında bu şekilde çalışmak istiyorum dediğiniz bir iş arkadaşınızla harika bir lider olacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim.
Hava üçlüsü, büyük üzüntü, iyileşmek için zaman harca, kendini ve başkalarını affetme ihtiyacı. Hani bu zamana kadar üzüldüğünüz bir olay vardır belki. Artık bunları bir salın, düşünmeyin diyor. O kadar çok üzülmüşsünüz ki bazı konularda haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Bazı yanılgılara, bazı dengesizliğe uğramış olabilirsiniz. Bunu artık kendini de hani ben nasıl uğradım bu üzüntüye? Ben nasıl hani böyle bir şeyin, bir şeylerle karşılaştım diye kendinizi affedemiyorsanız bazen hayat böyledir. Gözümüz görmeyebilir. Bunlardan ders almayı öğrenelim sevgili izleyicilerim. Bu yüzden kendinizi de affedin. Karşınızdaki insanlar size güzel bir bakış açısı gösterdiği için de onlara teşekkür edip sevgiyle uğurlayabilirsiniz. Artık aklınızda da düşüncelerinizde de kalıp boşu boşuna çalıştırmasın sizin zihninizi. Arka planda sizi yormasın. Kendinizi de karşınızdaki insanları da affedin gitsin diyor. İş konusunda affedemediğiniz bir durum varsa bundan bahsetmiş. Demek ki düşen kartımız. Artık sal gitsin, affet demiş. Çalıştırma kafanda boşu boşuna demiş. Yorma kendini. Savaş arabası önemli bir başarı, öz disiplin ve irade gücü, toplumda tanınma. Evet, çok önemli bir başarı elde edeceksiniz sevgili izleyicilerim. Artık hangi yolculuğa çıkıyorsanız çıkın, öyle güzel bir başarılar elde edeceksiniz ki. Ama bu başarıyı sizin emeğinizle, yani disiplinle, irade gücünüzle elde edeceğiniz gözüküyor. Ve bu sayede hem toplumda tanınabilirsiniz, etrafınızdaki insanlar tarafından da tanınabilirsiniz. Böyle bir işiniz de olabilir. Eğer ki kiminiz de sosyal medyada bir işiniz varsa bu hafta içerisinde belki de tanınacağınız gözüküyor. Belki de değil, yani tanınacağınız gözüküyor sevgili izleyicilerim. Evet, güç, artık güç sizde görüyorsunuz. Kuvvetli iç güç, sert yargılardan kaçın, affedicilik ve şefkat. Evet, demek ki bu hafta o kadar güçlü olacaksınız ki yani artık bazı kişileri affedin diyor sevgili izleyicilerim. Bu hafta şefkatli olun artık, iyimser olun. Öfkelendiğiniz hangi durum varsa affedin. Kafanızda silin atın artık. Çok güçlü olacaksınız. Yani öyle güce geleceksiniz ki şu çıktığınız yol her neyse başarıyla sonuçlanacak. Çok çok güçleneceksiniz. Bu yüzden arka planda çalıştırmayın. Affedici olun. Kendinizi de başkalarını da affedin. Arka planda çalıştırıp o düşünceler yerine daha farklı, daha güzel düşünceler elde edersiniz. Boşu boşuna kendi gücünüzü düşürmeyin demiş. Çok güçlü, güzel bir yolculuğa başlıyorsunuz. Bu hafta her neye başlıyorsanız sevgili izleyicilerim. Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Umarım beğenmişsinizdir ve umarım sizlerin hikayelerinden biridir de sizlere bir fayda sağlamış olur, bir öngörüde bulunmuş olur.
Evet, bu kadardı benim söyleyeceğim. Çok harika, muhteşem bir hafta diliyorum. Umarım her şey istediğinizden daha daha fazlası olur. Kalbinizden, zihninizden ne geçiriyorsanız bu güzel başlangıç sizin uzun bir vadeli olacak bir yıldan. Yani şu an fazla öngörülemiyor ama bir yıl, 1,5 yıl o kadar güzel, harika getirisi olacak ki neye başlıyorsanız. Sonrası da tabii ki sizin emeklerinizin, çabalarınızın karşılığına göre devam edeceği gözüküyor. Böyle bu haftanızın gözünüzü dört açın, imzalanacak konuları her şeysini konuşun sevgili izleyicilerim. Ne konuşulacaksa, çünkü sağlam bir başlangıç olacak ve getirisi çok güzel olacak. İşinizin de aşkınızın da harika meyveler alacağınız bir zaman dilimindesiniz. Bu başlangıçları yapacağınız her neyse çok çok dikkatli olun, olur mu sevgili izleyicilerim? Başaklar zaten didik didik didikler her şeyi. Yine o titizce didiklemeyi öneriyorum size. Evet, sizleri çok seviyorum. Çok uzattım biliyorum. Affınıza sığınıyorum. Bu hafta çok güzel bir hafta diye uzattım. Affedin, olur mu? <laughs> Çok çok konuştunuz demeyin lütfen. Bir daha olmaz böyle. Çünkü çok güzel bir, sizin çok etkileyecek bir hafta. Yani 1,5 yılınızı belki de etkileyecek bir hafta olduğu için sizin dikkatinizi çekmeye çalışıyorum. Bu haftaki vereceğiniz kararlar, başlayacağınız başlangıçlar için. Evet, sizleri çok seviyorum sevgili Başaklar. Beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizleri sevgiyle uğurluyorum. Bol şanslar. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.